Oğlum bir şey diyeceğim, tazminatlar gelmiş ama Supercell şöyle bir olay getirmiş biliyor musunuz? Tazminatlar normalde üç yüz veriliyordu ya, dört yüz getirmişler, hemen yorum atmışsınız ya Lord Enzel Lord Enzel oldu diye. Ama adamlar zaten üç yüz getirecekti kanka, bunu dört yüze çıkartmışlar. Şimdi oyuna giriyoruz. Hemen bak yirmi dakika önce geldi tazminatlar, hızlı bir şekilde oyuna giriyorum. İnşallah bu videoyu ben atarım yani. İnşallah bu videoyu ben atarım kanka. Hemen oyuna girelim abi, gel oyuna. Aklınızda büyük ihtimalle bir soru var. Lord Enzel sen tazminat aldın mı diye, bilmiyorum aga, bilmiyorum yani. Bak şurada tazminat aldık mı onu bile bilmiyorum. Çünkü ben gittim pizzaları harcadım. Bana tazminat gelmemiş. Oğlum çok güzel teklifler gelmiş. üç bin pizzalık teklifler gelmiş. Lan şey gelmiş, Povlette Kulet gelmiş. Bunlar bile gelmiş ama bana tazminat gelmemiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani haklı bir şekilde tazminat gelmemiş. Çünkü bu hesabımda bug yapmıştık. Yani bug olmuştu. Ben de bir şekilde almışım pizzalarımı. Şimdi bir Supercell'in açıklamasına bakalım. Ondan sonra da benim ikinci hesabıma geçelim arkadaşlar. İkinci hesabıma tazminat gelmiş mi? Supercell ne demiş? Neden dört yüz pizza geldi de üç yüz gelmedi? Tabii bunun ana nedenlerinden bir tanesi üç yüz pizzanın aslında tam olarak üç yüz pizza olmaması. Silinen şeylerle beraber yaklaşık yüz pizzanız boşu boşuna gidiyordu. Bir tane video çekmiştim, oradan görebilirsiniz. Şurada yazıyor zaten Pizza Slices Compensation yazıyor. Bak Türkçe'ye direkt şey, yapay zekadan çevirmeyelim. Pizza dilimleri şey telafisi diyor. Telafi miktarını dört yüze yükselt diyor ve bunların hepsi freebie in the shop. Ee, only players who didn't spend üç yüz pizzadan fazla harcamayan oyuncular için alabilir misiniz bunu diyor. Ve bir tane şey yapmışlar. Şuradaki Atari makinesinde bir yarışma vardı. Onu değiştirmişler arkadaşlar. Bak şu Brawl Hockey'ini mi değiştirmişler? Artık üç kat daha fazla ödül alabiliyor musunuz buradan? Ve bunu neden değiştiler bilmiyorum. üç kat daha fazla ödül gelebiliyormuş sanırım. üç kat mı geliyor yani, ne geliyor anlamadım ama sanırım üç kat daha fazla puan alıyorsunuz. Bir daha bakalım oraya, yanlış bir şey yapmayalım. Winning the match faster now gives üç x. Yok lan, üç kat daha fazla pizza veriyor galiba. Şimdi benim aklımda bir soru var. Benim hiçbir şekilde pizza harcamadığım hesaplarıma nasıl gelmiş bu? Buna bakacağız arkadaşlar şimdi. Abi Fakir Enzel diye bir hesap var. dört yüz kupa. Şu an bu hesabı bir girelim. Bu hesapta pizzalar nasıl duruyor merak ediyorum çünkü. Şuradan star hediyelerini de açalım. Bunlardan tabii ki bir şey çıkmayacaktır büyük ihtimalle. Ve pizza dükkanı bir şey telafi melafi hiçbir şey yok kanka burada. Ben nereden alabileceğim bunları? Siz bunu alabiliyor musunuz? Ben bunda gerçekten herhangi bir şekilde bir şey harcamadım çünkü. Hiçbir şekilde bir şey harcamadım. Bunları buradan mı alıyoruz acaba? Bu telafi ödülünü. Pizzayı nereden alacağımızı bilmiyorum. Gelen kutusuna mı geliyor? Pizza şeyleri yarın gelecek diye biliyorum ama ben şu an bunları alamıyorum. Yani search falan veriyor buradan bize ama şu an sanırım gelen gelen kutuları değil, dükkana mı geldi bu? Diyor dükkana mı geldin kanka sen? Dükkana da gel. Oğlum pizza telafisi nerede bilmiyorum. Bu nerede, nereye atmışlar bunu? Şu pizza dilimleri burada değil. Ha burada, tamam, burada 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 burada. Tamam bak burada. Pizza Slices Compensation buraya geliyormuş. Dükkana geliyormuş. yirmi gün boyunca alabiliyorsunuz. Ve yirmi gün boyunca dört yüz pizzanız oluyor arkadaşlar. Ve dört yüz yirmi bir pizzamız var. dört yüz yirmi bir pizzayla ne alabilirsiniz? En mantıklı hiçbir şey yok. Tabi burada yüzde otuz indirimli bazı birkaç tane şey var ama yani bunlar ne kadar mantıklı tartışılır. Belki buradan kostüm almak daha mantıklıdır. Ne bileyim, Nita kostümünü en azından ücretsiz vermeye çalışmışlar bize. Mesela şunu açıyorsun, hiçbir şey vermeyecek bak. Çünkü Brawl Stars Bir şey bir şey ver. Zort olduk. Zort olduk. Vallahi destansı çıktı. Bir şey vermedi ama. Yani bak şimdi hemen Reddit'e girelim. İnsanlar neden dört yüz pizza almış? Bunu merak ediyorlar çünkü. Oha, virüs Charlie bazılarının indirime girmiş. dört yüz pizzanız var. Üstüne de şuradan pizza biriktirirseniz, üstüne de dükkandan gelen ücretsizleri alırsanız büyük ihtimalle çok güzel şeyler açabilirsiniz. Buradan yaklaşık on günlük ya da sekiz günlük bir pizzamız var. Ücretsiz pizzaları toplayarak sanırım virüs Charlie'yi şu an açabiliyorsunuz. Yani güzel bir şey yapmış Brawl Stars. Gerçekten bu sefer eleştiremiyorum abi Brawl Stars. Ama tek eleştireceğim nokta, ulan Lord Enzel sen yedi bin pizza almışsın. Bak kanka burada otuz beş dolara, yani yaklaşık sekiz yüz liraya üç bin pizza getirmiş adamlar. Fazla fazla pizza veriyorlar. Bunu alabilirsiniz. Ama bu bazı oyunculara ücretsiz gitti. Bunun bilincinde olarak alın bunu. Yani bu adam bunu bedavaya aldı, ben neden bedavaya alamıyorum gibi düşünmeden alın arkadaşlar. Hacı bir de aklıma bir şey geldi. Bunu video attıktan sonra getirdim bunu aklıma. Yani şu an videoyu düzenleme aşamasındayım. Brawl Stars'ta size verilen dört yüz pizzayla ücretsiz Meeple alabiliyorsunuz oğlum yani. Adamlar sizin telefonunuza, dur lan yanlış göstermeyeyim, sizin telefonunuza bedavadan dört yüz pizza yollayarak size ücretsiz bir şekilde Meeple karakterini alma fırsatı tanıdılar aslında. Yani üç yüz değil dört yüz olmasının nedeni o. İsteyen Meeple alır, isteyen kredilerle alır, isteyen kostümlerle alır diye bir seçenek sunmuşlar size yani bir nebze. Yani ben olsam Meeple'ı almam. Kesinlikle Meeple almayın. Meeple'ı zaten kredilerle alacaksınız. Boşuna neden Meeple'a para veriyorsun? Yani pizza dilimi gelmiş. Yani bir pizzanın, daha doğrusu iki pizzanın bir elmasa eşit olduğunu düşünürsen Meeple'a iki yüz elmas vermiş oluyorsun kanka. O yüzden kesinlikle Meeple alma. Almıyorsun Meeple, tamam mı? Yani bunu sonradan ekleme yapıyorum ama Meeple alma. Gerçekten. Ama zaten burada da yazmışlar. Millet bunu tazminat ödülü zannetmiş oğlum. Herkes bunu tazminat ödülü zannetmiş. Aslında dört yüz tazminat ödülü geldi. Hemen bakalım neler neler dönmüş. Belki bazen fazla tazminat gelmiştir. dört yüz pizza ile gitmiş antivirüs sekiz bitim alabilmiş bu adam. Nasıl yaptın kanka bunu? Ve Supercell'in şeyi. Ha daha da uzun bir şeymiş bu. Bu daha da uzun bir şeymiş. Bu upuzun bir yazıymış aslında. Anlamadığım bir şey vardı biliyorsunuz. üç kat hızlı kazanıyor diyordunuz. Eğer maçı hızlı bitirirseniz üç kat daha fazla ödül veriyormuş. Çünkü yetmiş beş saniyeden fazla zaman kalırsa maçın bitmesine yirmi beş puan alıyormuşsunuz. Ve sanırım burası yine bozulmuş. Emin değilim ama oyun aç kapı yapınca düzeliyor olabilir. Yani dört yüz verdiler. dört yüzden memnun musunuz bilmiyorum. Gerçekten memnun edebilecek bir sayı mı? Çünkü çoğu oyuncu dört yüzden memnun değildir oğlum. Yani mantık olarak dört yüz de memnun etmiyor insanları. Çünkü insanoğlu doyumsuz bir şey, doyumsuz bir varlık. Buradan mesela şunu açıyorsun, hiçbir şey alamıyorsun. dört yüzden alabileceğin bir şey yok. Hani birazcık biriktirmen gerekiyor. Ender çıkıyor mesela. Bunları almayın arkadaşlar. Örnek gösteriyorum. Mesela onun yerine gidin şu yedi yüz onluk şeyi alın. Mesela ben şunu da alayım. Sonuçta yeni hesap. Hiçbir şekilde bir şey harcamadım bir hesap. Buradan da bir tane ender açıyorsunuz. Başka hiçbir şey gelmiyor. Yani dört yüz aslında oyuncuların o kadar da işine gelen bir şey olmadı diye tahmin ediyorum. Gerçekten o kadar da güzel bir ödül değil ya. Yani bir sürü şey alabiliyordunuz buradan. Ama bilmiyorum, ben bir sürü şey aldım. Haksızlık falan diye düşünebilirsiniz ama dört yüz güzel dolmuş aslında bir nebze. Ama merak ettiğim bir şey var. Ben bu dört yüz pizzayı nasıl alamadım? Yani dört yüz pizzayı bana niye vermedin sevgili Supercell? Ben Supercell'e kesinlikle sinirli değilim. dört yüz bana vermedi diye. Çünkü zaten bana vermeleri çok mantıksız oğlum. Sen bana niye pizza veresin? Ben harcayacağım pizzayı harcamışım kanka daha. İlk günden harcayacağım pizzayı harcamışım ama yani Pizza harcayanlara filan güzel bir orada olay getirmişler. Toplamda benim gördüğünüz gibi yüz bir pizzam var. Enzel abi senin pizzan neden benden fazla diyordunuz. Alın şimdi sizin pizzanız benden daha fazla ama ben o kadar şey aldım. Bilmiyorum oğlum, yani çok garip bir durumdayız şu an Supercell olarak, e, içerik üreticileri olarak. Ama bence güzel bir şey olmuş ya. Baksana mesela indirime de girmiş şunlar. yüzde otuz indirime girmiş bir tane uzay boğası bul kostümü var. Burada bir tane Eevee kostümü var. Bayku Eevee kostümü var. Aslında çoğu şeyi de indirime sokmuşlar böyle ayıp olmasın diye. Ben gerçekten beğendim şu an. Dükkan gerçekten güzel gözüküyor. Yani bayağı hoş bir dükkan olmuş Brawl Stars'ta. Ama indirime girmesini anlayamadım. Hani dört yüz pizzayı vermeleri güzel olmuş ama tepkileri ne olmuş oğlum insanların? Brawl Stars'ta insanlar nasıl tepki verebilir buna ya? Yani genel olarak insanlar beğenmiş. Burada görüyorsunuz Thank you Brawl Stars filan genel olarak beğenmişler. Onur Ersöz diye birisi buradan gitmiş virüs Charlie almış ve gerçekten sanırım bayağı işine gelmiş bu insanların. yüz tane şey vermeyi unutmayın. Bazıları beğenmiş dört yüz olmasını ya da sadece, sadece tazminat olduğunu da beğenmişlerdir. Bilmiyorum ama bence dört yüz olması güzel olmuş. Bu arada şu beri kostümünü kesinlikle almayı unutmayın. dört yüz harbiden iyi olmuş ya. yüzde otuz dört daha fazla mı aldık şu an? Gerçi harbiden güzel aldık. Yani güzeldi abi ama ben alamadım bunu. Alamamamın nedeni de biliyorsunuz. Boşuna üzülmüyorum bu konuda. Üzülürsem çok yüzsüz bir insan gibi olurum. Sizin gözünüzde ulan Lord Enzel yedi bin pizza aldın üstüne bir de bunu mu bekliyorsun gibi düşünebilirsiniz. O yüzden kesinlikle üzülmüyorum ama bence harbiden güzel oldu yani Supercell'in bu kararı. Acı videonun başına like istemeyi unuttum. Like atmak istiyorsanız şu dondurmayı aldım. Bu sefer harbiden yiyeceğim. Çünkü canım çok çekti. Lord Enzel like abi. Bu güzel bir dondurma. Ne ne ne, ne bunun adı? Krem kup. Dur lan, Fransızca yazan tarafına denk geldik. Burada iki tane resmi dil konuşuyorlar. Şey bu. Peanut butter'lı fıstık ezmeli dondurma. Harika bir dondurma. Mükemmel. Ben, ben, ben çok beğeniyorum abi. Bu dondurma için like atabilirsin. Gerçekten güzel dondurma. Yani like istemeyi bilmiyorum. Bence bu şekilde az kanka. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere yeni bir videoda. Bay bay. Ben gidiyorum. Çok uzatmış olabilirim. Belki bu video sekiz dakika bile olmamış olabilir. O yüzden uzatmakta fayda var arkadaşlar.